Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun zamandır niye YouTube'a girmediğimi söylüyorum. Ben ilk başlarda çok abone olmadığım için kanalımı kapatacaktım. Eğer 40 abone olmazsak bir tarih vermiştim, unuttum. Şimdi aradan çok geçti de. Sonra ben kapatmayı bilmiyordum. Kapatmayı bilmediğim için de yani kapatamadım. Sonra kanalı güzel bir kanal yaptım. Az önce 1, 2, 3, 10 siz izleyeli 10 dakika olmuştur. Yani bu videoyu izledikten önce ben bir video daha çektim 5 dakika önce. Uzun zamandır YouTube'a girmiyorum, video atmıyorum. Okullar açıldı ya. O değil de yani çok sık atamayacağım ama elimden geldiğince 2 gün tatilde atacağım. Sonra ödevlerimi bitirdiğimde atacağım. Bitirebilirsem. Ben kocaman büyüdüm. 3. sınıf oldum. Ne? Video atamıyordum işte, video atacağım. Değişmiş miyim arkadaşlar? Ethem'le videom gelecek. Roblox kapandı. Brawl Stars videoları gelecek. Hatta televizyondan Brawl Stars oynayacağım. Sonra GTA videoları gelecek. Futbol oyunları videoları gelecek. Yani değişik değişik videolar geldi. He arkadaşlar ya. Bu çok sıkıntı. Brawl Stars'ı ben telefondan oynayamayacağım. Televizyondan oynayacağım. O nasıl oluyor derseniz. Çünkü ben böyle çektim mi şeyi adını ona böyle video çektim mi oyun oynarken ses gelmiyor. O yüzden ses gelmiyor yani. O yüzden televizyona yansıtarak başka bir kamerayla oynayacağım. İşte.
O zaman bugünlük bu videoda bu kadar olsun. Video 3 dakika sürdü. Hepinize bay bay. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Abone, like. Bay bay.